Günün en düşük puanını alan geline. beş puanla Gülcan. Günün en düşük puanını alan ikinci gelini. on puanla Hatice. Ve günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelin. on yedi puanla Sevinç. Ezgi on üç puan. Ve ben böylelikle altını size takdim ediyorum. Gelinize şunları tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Güzel. Herkes altınlanmış oldu.
Evet, güzel.
Bugün haftanın son günüydü. Gün birincisi oldum. Bir çeyrek altınımı aldım. E, adapte olamadım ilk günlerde. O yüzden olmadı. Cuma günü adapte oldum. Altınımı aldım. Keşke bir önceki günlerde de adapte olsaydım ama olmadı, kısmet. E, yine de çeyreğimi aldım. Çok mutluyum.